Akçakoca Belediyesi, yaz ve kış aylarında artan temizlik ihtiyaçlarını karşılamak üzere kurulan geniş saha ekibiyle çalışmalarını sürdürüyor. Park ve ortak kullanım alanlarında yürütülen temizlik çalışmaları kapsamında çöp toplama, mıntıka temizliği, konteynerlerin etrafına bırakılan çöp ve atıkların kaldırılması işlemleri yapılarak mahallelerde detaylı temizlik çalışması da yapılıyor. Çalışmalar ile mahallelerde cadde, sokak ve çocuk parkları süpürülüp yıkanırken çöp konteynerleri de dezenfekte ediliyor. Akçakoca'nın temizlik çalışmaları noktasında örnek bir ilçe olduğunu kaydeden Akçakoca Belediye Başkanı Mehmet Okan Yanmaz, hemşerilerimize sağlıklı ve temiz bir hizmet sunabilmek için çalışmalarımızı aralıksız olarak sürdürüyoruz. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz tüm mahallelerde evsel atıkların toplanmasından, cadde ve sokakların temiz tutulmasına, çöp konteynerlerinin dezenfekte edilmesine kadar tüm çalışmaları herhangi bir aksaklığa yer vermeden gerçekleştiriyor. Meydanlar, parklar, pazar yerleri ve ara arterler düzenli olarak temizleniyor. Gerektiği zamanlarda yıkanıyor. Temizlik hizmetleri yerel yönetimlerin en önemli hizmetlerinden birisidir. Temiz, sağlıklı bir şehir hedefiyle ekiplerimiz günün 24 saati çalışıyor şeklinde konuştu.